Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün FNAF dört oynuyoruz. Part üç geldi. En son ikinci gecedeydik. Zar zor geçmiş çünkü geçememiştik. Yine zorlanacağız. Öf ya. Oyun çok zor ama hemen başladık. Hemen jumpscare ihtimalim olabilir. Arkadaşlar bu arada hasta oldum bugün. Birazcık sesim kısıldı. Bayağı dondurdu benim çünkü ondan. Ay korkarım şimdi. Korkuyorum. Jumpscare atarlarsa. Korkunç. Geçen önceki bölüm iki, bir, on iki A M'de ölmüştük. Ya çok zor ya. Geçilmiyor. Yemin ederim geçilmiyor oyun ya. Aşırı zor. Nefes sesi nasıl dinleyeceğim onu ben anlamıyorum. Nefes sesi falan gelmiyor oyunda. Oyun dışındaki sesler beni çok rahatsız ediyor. Ondan nefes sesi gelmiyor. Foxy bu gece geldi, geliyor bu arada. Hemen mi? Oha. Bir ağız konuşma sesleri geliyor. Burada kapıyı kapatmış olduk. bir, iki, üç. Ay korkarım. Oha, bunun da üçüncü gecesi var, dördüncü gecesi var, beş var, altı var. Ben onlar nasıl uğraşayım? Bunda korkmadım. Şimdi jumpscare geleceğini biliyordum. Geceye geçmek için taktik vermeniz lazım. Nasıl geçeceğim ben bu geceyi ya? Çok zor. Ya on iki Ahmet'in kapıya gelmek ne alaka? Acaba benim oyun bozuldu ne bileyim.
Bir de İngilizce falan diyor. Ben İngilizceden anlamıyorum zaten ya. Hayır. Açsam iyi olacak. Bir konuşma sesi geliyor. O yüzden kapıyı açmıyorum. Bir böyle bekleyelim. Bir kaç saniye bekleyelim, açalım. Bak bir kapı tutmaya mı çalıştı sesi geliyor. Açamam ya. Bir, iki, üç. Olmuş. Bonnet burada bu arada. Bonnet burada. Yürüme sesleri geldi hemen. Şu an Bonnie burada. Açayım mı? Geldi. Chica geldi şu an. Gitti mi? Herhalde Chica'yı gönderdim. Az önce bak. Bu Bonnie'nin koşma sesi olmasın. Bak böyle koşma sesi geldi az önce. Nefes sesi. Nefes sesi geldi. Gitti. Aha, taktiği buldum bu arada. Bak ilk önce böyle <laughs> derinden nefes alma sesi geliyor. Ay Bonnie korkutma beni. Öyle koşuyor ki. Ay sıçayım.
Foxy git. Korkutuyor beni. Şimdi bu ne? Çok korkunç. Korkuyorum. Ya çok iyi dayandım ya. Dört saniyeye kadar dayandım. Foxy geldiğinde öyle korktum ki. Foxy bir, bir an üzerime atladı böyle. Aşırı korktum. Ama jumpscare yapmaması iyiydi. Bir de Freddy'nin şu ayıcıkları üç tane oldu. Eğer daha da bekleseydim jumpscare yiyecektim Freddy'den. Ama şükür yemedim.